Evet, bir logaritma fonksiyonu verilmiş. Logaritma fonksiyonu olduğunu bilmeniz gerekmiyor. Şöyle bir şablon verilmiş arkadaşlar. Buradaki p asal sayı olmak üzere. Yani a yerine p üzeri x yazabiliriz. Şunun yerine p üzeri x yazalım gelin. Eşittir. Üçgen içerisinde p eksi yuvarlak içerisinde x'tir. Buradan yüz yirmi sekiz. Üçgenin içerisinde ne? iki olduğu gözüküyor. O zaman p değerimiz kaçtır? ikidir. P'ye iki değeri koyarsak iki üzeri x eşittir. Üçgen içerisinde iki eksi x kaçtır? ikinin kaçıncı kuvveti yüz yirmi sekiz olacak? ikinin yedinci kuvveti. O zaman x değerimiz de nedir? yedidir diyeceğiz. Burada x değerimiz yedidir. Evet. E, tabi buradaki ifadede sor, söylenen ifade m değeri nedir? Buradaki m değerini bulacağız. Biz x değerini kaç bulduk? yedi. O zaman m değeri yedidir diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yuvarlak içerisindeki ifade m'dir. M değeri yedidir. Bu bir. İkincisi seksen bir. Üçgen içerisine üç konuluyor. Yani p yerine üç koyarsak o zaman burası ne olacak? üç koyarsak üç üzeri x olacak. Eksi yuvarlak içerisinde x olacak. üçün kaçıncı kuvveti seksen bir? dördüncü kuvveti. O zaman x değerinin dört olduğunu görmüş oluruz. Bu x değeri burası olduğuna göre şurası dört. Yani yuvarlak içerisinde dört oldu. O zaman yuvarlak içerisindeki m varsa n değeri dörttür deriz. Buradan m artı n değeri nedir deniliyor. yedi ile dördü toplayacak olursak on birdir. Cevap da E şıkkıdır.